Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mandy'ye kupa kas... Ne oluyor lan? Mandy'ye kupa kasacağız. Yanımda Kerem var.
Merhaba.
Artık ne kadar yapabilirsek. Koltuğu oynayamadığım map'te mi yapsak? Evet, bu şekilde oynayacağız. O zaman başlayalım. Arkadaşlar yanımıza Kit geldi.
Oha.
Sarar bu arada. Sınırsız kupa artı. Abi bir dakika, adama çarpınca da kesiliyor diye gösteriyor da bir dakika arkadaşlar. Ben karaktere upgrade basmadım. O da bir sıkıntı. Onu şu an yapamam çünkü Kit geldi. Kit geldiği zaman aha beni aldı.
Bu arada ben de sıfır kupayım. Bu adam da büyük ihtimal çok kasmıştır diye düşünüyorum ama.
Merhaba.
Bu eleman alır.
Aynen. Arkadaşlar Kit çok kolay bir karakter. Yani oynaması çok kolay bir karakter. O yüzden yani alması hiç şaşırtmadı. Ulti doldu. Ultiyi kullanamadım. Tekrar oyna.
Ama ben 1000 lira vermem o karakter.
Aynen 1050 lira edecek bir karakter değil kesinlikle. Ve çıkışa basamadım. Şey yapacağım arkadaşlar. Karaktere upgrade basacağım ki 1200 vuruyor çünkü karakter şu an hiçbir işe yaramaz. Ve kupa kasmam lazım.
Ben de upgrade.
Kerem sağ olsun 10 milyar kupa düştük.
Benim de sıfır kupa, ben de upgrade basacağım.
Mandy'nin arkadaşlar menzili bu arada oyundaki en uzun menzili karakter galiba Mandy. Bildiğim kadarıyla. Ama ben keskin nişancı değilim işte, öyle bir sıkıntı var. Arkadaşlar ben keskin nişancı hiçbir zaman güzel oynayamadım bu arada. PUBG'de falan bile yani Kar98 adam öldüremiyorum. Tamam. Bunu yapmam doğaldı yani. Karşımda adam var sonuçta. Mesela ultim olsa şu an kazanmıştık. Ben yürüyormuşum. Dur. Kanka ulti mi kullansam? Tam çıkışa basalım arkadaş. Kerem o dislike ne?
Ha?
O dislike neydi? Ben yanlış mı gördüm acaba?
Ben arada bakıyorum öyle, canım istiyor.
Aferin sana. Şimdi arkadaşlar karakter upgrade basayım. Şöyle. Altın sıkıntımız var bu arada. Onun dışında hiçbir sıkıntımız yok. Karakter 1800 vuruyor şu an. 1950. 2008. Altın. Altın var mı abi? Altın.
Ulan verdiği hasar nereden görüyor?
Ha?
Verdiği hasar.
Verdiği hasar sağda yazıyor. Heh, 7.
Ha, 164 çarpı 3 yazıyor.
Çünkü sen 3 tane kart fırlatıyorsun. Bence gayet mantıklı.
Baş teması yap.
Arkadaşlar Kerem şu an Brock aldı 500 be. Kerem'in Brock'ta ne kadar iyi olduğunu bilmiyorum da oğlum bu menzil çok fazla be. Arkadaşlar karakterin menzili çok fazla bu arada.
Oo, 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 aynen kanka.
Baksanıza.
Abi zıplayamadım ya.
Hareket etmeden vurabiliyorum çünkü hareket ettiğim zaman menzil bayağı küçülüyor.
Kanka daha 3 kişi yok.
Dur, yürümek istiyorum şu an. Bir de karakterin ölmesi için. O Piper, çok korktum bu arada. Şöyle bir şey yapsak. Aldık mı birini? Aa, bir tane daha doldu. Nereye atıyorsun? Yok, oynayamadım şu an.
Abi. Tamam ama yaparsınız. Tamam onu da alırsınız.
Bak.
Ay.
Hareketi gördün.
Çok güzel.
Hareketi kes. Tabii oğlum, keskin nişancıyla kötüyüz dedik de şaka yapıyoruz yani.
Wow wow wow.
Şuradan arkadaşlar bir çıksa aslında. Gerçi karakter 2000 vuruyor. Bu kadar sıkıntı yok. Şuradan da oynayabilirim de. Oo dur. Aa, ölmedi.
Bir domuz gibi.
Tamam, öldük arkadaşlar bu arada. Afiyet olsun. Oo. Kerem ne yapıyorsun? Hiçbir şey. Arkadaşlar bu arada sıfır kupa gayet iyi. Kerem lobiye gitmiş. Kerem lobide ne yapacağız? Ne yapacağız?
Ben hemen ayarlayacağım bebeği. Uzun menzilli ama çok vuran bir karakter.
Gidecek şimdi arkadaşlar. Bir şey alacak. Uzun menzilli ve çok vuran bir karakter. Kanka bence şey bakalım bir. Colt al. Chuck da o.
Kanka
Lan sende Chuck var.
Piper 2500 vurması.
Arkadaşlar adamda Chuck var. Ama umurunda değil galiba. Olur öyle. Bende o Chuck olsa şu an 25 yapar mıydım? O kadar değil ya. O kadar iyi oynayayım. Oo, ismi okunmayan Crow ve bir sürü kişiler var işte.
Kanka 2500 vuruyor lan tanesi.
Arkadaşlar Nani'ye mi gitsem acaba ya? Nani şey gibi. AFK gibi. Direkt AFK ne gibisi mi var? Abi merhaba. Şöyle bir şey yapsak.
Ay.
Kerem ne yapamıyorsun be? <coughs> Kerem adama bir el tuttursan daha iyi olur. Bu arada arkadaşlar Kerem keskin nişancı PUBG'de bile oynayamaz. O kadar kötü yani.
Ha.
Keskin nişancı ile hiçbir şey yapamıyor PUBG'de.
Arkadaşlar bugün Atay'la keskin nişancı VS'si gelsin istiyorsanız yorumlara yazın.
Aynen arkadaşlar, çünkü ben alacağım.
Ve 3 like gelirse bunu yapın. Yani yapacağız. Ama 3 like yani gelmeyeceğinden dolayı Kerem'in ağlamasını istiyorsanız yapın.
Bak.
Kışkırtma videosundan sonra böyle bir küskünlük var hala aramızda da. Olur öyle.
Oha, tek attım.
Kerem hala o kadar mutlu değil çünkü o kışkırtma videosu biraz fazla kışkırtma videosu oldu.
Hala Ata'ya birazcık sinirliyim. İyi ki videoyu kapatmış ondan sonra, yoksa çok kötü şeyler olabilirdi, yayınlayamayacağız.
Aynen. Vallahi giderdim arkadaşlar ev adresine kadar. Aha, kışkırtma mantıklı, taşınmak zorunda kalırız. Arkadaşlar benim shorts videosunu biliyorsunuz zaten. Yani orada biraz fazla söylemişim bu arada. Tamam, geçelim bir ele. Chat. Arkadaşlar şu an hayır, bir dakika, hayır. Tamam aldık ya, sıkıntı yok yani. Bunlar çok bot. Kerem'den daha bot insanlar. Ha Kerem bu arada şu an kışkırtmada bile olabiliriz de neden, ne oluyor bu arada? Kerem şu an belki kışkırtma videosu bile çekiyor olabilirim. Bilemiyorsun yani. Nereden bileceksin? Değil mi? Neden olmasın? Gördüğünüz gibi arkadaşlar Kerem her zamanki gibi kaybetti.
Bir dakika, ben nasıl onu anlayabileceğimi bakacağım.
Ha.
Ben hemen şu elden sonra senin bir kanala gireyim, bir bakayım ne, sen bir şey yaptın mı bir.
Yo yo yo, hiç öyle bir şey yapmadım ki ben. Tak.
Ay. Sen hemen istersen videoyu durdur. Çünkü ben bakacağım.
Tamam. Tamam devam edelim. Var mıymış bir şey?
Varmış, bu ne?
Yok öyle bir şey. Yalan o. O benim kanalım değil. Hackledi bir ara birisi, öyle oldu o.
Ay, Frank'le güzel gol atmışsın. Frank'le güzel gol atmışsın kanka.
Aynen kanka. Fang'le atmadım ki. Bibi'yle attım. Sen kanka sen bence benim videoları izlemiyorsun.
Kanka Frank'le atmışsın o golü.
Fang'le mi atmışım? Ben niye hatırlamıyorum oğlum?
Oğlum vallahi billahi Frank'le atmışsın.
Yo.
Ay koruma. Bir tanesine tutursam üçü de yiyor.
Aynen. Aksesuar bassam mesela şu an.
Yok ki.
Aferin. O adamın 83 canı var. MVP Ahmet. Uy. Bu bir.
Sorry noob. Abi ya.
Oh. Böyle bir noobluk olamaz işte arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu kadar noob bir insan gördünüz mü hiç hayatınızda? Ben görmedim. Baksanıza botmuş zaten adamlar. Botlara öldü. <gasps> Kerem botlara mı öldü? Afiyet olsun, afiyet olsun.
<clears throat> Arkadaşlar çok üzücü bir şey ya. Oynayamamak. Yani böyle bir şey görmedim.
Demek ki sen PUBG'de çok üzülmen gerekiyor.
Yo, ben PUBG'yi her zaman iyi oynuyorum. Ben PUBG'de arkadaşlar Fatih 1'im.
Aha. Aynen kardeşim.
Fatih 2'yim ben, Fatih 2. <laughs>
Kanka daha elmas üçsün, sen ne konuşuyorsun ya?
Yo, ben Fatih 2'yim kanka.
Elmas üçsün. Oğlum aramızda tam bir rütbe var lan.
Yo kanka, ben neyim ben? Ben ne olayım?
Bir rank var.
Yo kanka, ben şeyim. Süper Pro.
O ne lan?
Yeni rank daha dün geldi. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.